Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün neredeyim? Bugün Beylikdüzü Sosyete Pazarı'ndayım. Bakalım neler var. Teşekkürler.
150 lira.
Değil mi?
Bir 400 lira daha ver. Gel vatandaş gel.
Gel vatandaş gel. Yani şeyler, Versace'nin
Halı.
yani halı çok da değişik. Ama alır kullanır mıyım?
Değişik ama çok.
Ben kullanmam ama hani zevk ve renk. Demin ki hani konsept, hani evinin
Aynen aynen. Yani beğeni de var. Zevkten kardeşim diye.
heh. Tabii yani evinin hani iç mimarisi de önemli onu alman için. Şimdi sen evini döşemişsin son hani böyle tam modern bir şekilde. Ya olmaz. Abez durur yani.
Hı hı. Bir de ben sporla yakıştıramıyorum. Daha çok klasik ağırlıklı bir.
Tabii tabii. Ya bir de göz yormamalı. Değil mi?
Aynen, aynen. Saltanat dönemi gibi.
<laughs> Osmanlı döneminden kaldık.
Saray.
100 TL. Bunlar ne? Hırkalar değil mi?
Hırka.
Nasıl kumaşı?
Biraz ince ya. Kalite.
Şey gibi hani sanki sabah kalktığın zaman
Ha, üzerine evet ama yine de kalite biraz düşük.
kalite düşük. Ya esasında hani pazar gezmesindeki konu da bu bence. Hani bu kadar kalabalığın içerisinden kaliteyi seçmek. Bir de pazarcılıkta önemli olan ne biliyor musun? Erken geldiğin zaman ilk açılan tezgahta ürünlerin en iyisini sen alıyorsun.
Evet, o güzelliği var.
Hani bu da bir gerçek. Kalite, kalite.
Marka.
<laughs> Marka, marka.
Bak şunun rengi güzelmiş.
<laughs>
Bu senenin bütün renklerini içerisinde içeriyor.
Evet. Tabii bütün renkler, bütün renk skalası burada. Çok güzel, çok güzel. Ha burada asılı falan da varmış zaten. Ne kadarmış fiyatları? Uygun mu?
Pardon, fiyatı ne kadar? 150. 150, teşekkürler.
150 TL.
İşte yani 100 ve 150 arasında başlıyor her şey.
Evet. 100 ile 150 TL arası.
Kız be.
Kolay gelsin. Dan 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 dan.
Evet, Metallica.
Unforgiven şarkısı çalmaya çalışıyorum ya arkadaşlar. <laughs> Bunu da giyeyim. <laughs> Dun, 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 dun. Biz tabii headbang yapıyoruz. Dun, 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 dun. İçimizdeki yatan <laughs> rock. Hem de hard rock. Açığa çıktı.
Burada da boneler falan. Temizlik malzemeleri.
Evet. Burası buranın sayılı pazarlarından bir tanesi. Bir tane de yukarıda kuruluyor. Uzun zamanlar oraya gidemedim. Şeyin olduğu yerde. Güzel. Mesela şurada bir şey var. Çok ucuz değil. Cepli eşofman. Esasında cepli olayı önemli. Çünkü cep her şey demek. Evet.
Kapşonlu.
Çok güzel. Harika. Aranıyoruz. Bir yandan da biz çekim.
Ararım seni her yer.
Şu yanda benim telefonum var. Onu alabilir misin?
Şurada mı?
O bak görürsün. Biz şimdi ısrarlı telefon geldiği için bir yandan da telefonu açmaya çalışıyoruz. Böyle şey kabın içerisinde yassı bir şey.
Yok, bulamadım.
iPhone 6.
Numarayı biliyorsan buradan çevirsene.
Yok, ezbere bilmem.
O zaman ver ben şunu tutayım.
Ha sen tut. Gel yavaş yavaş yürüyelim. Şimdi kameramanımız Gülşah oldu. Hayır, annemde esasında anahtar da var.
Tamam da bir yere koyman çok sevdim.
Ha, buldum. Çok güzel.
Pazar ziyaretçilerimizden Zeliha Ali, Hasan Bey tarafından balıkçılar girişinde bekleniyorsunuz. Zeliha Ali, Hasan Bey tarafından balıkçılar tarafında bekleniyorsunuz.
Oo, çok güzel tütsüler, çok güzel aksesuarlar var. Bak şöyle derinlemesine de gösterebilirsin. Fon şeye doğru yavaşça, evet.
Lütfen dikkat. 34 Polatlı Konya 6002 34 Edirne Zonguldak 248 plakalı araç sahibi araç başında bekleniyorsunuz.
Ha söyle reis. Ha söyle. Alo. Alo.
İrtibat kuramadık. Neyse bunu cebime koyayım. Gel tutayım ben. Şu araya girelim. Aa, avizeci var. Pazarın içinde avizeci. Çok güzel montlar var. Avize çeşitleri. Burası bu beyefendi avizeci.
Şunlar mesela süperler 250.
Kendisi imal ediyor.
Bunlar 250.
Çok güzel modelleri var.
Bunlar da 250.
34 Polatlı Konya 6002 plakalı araç sahibi.
Şu var 250.
Lütfen aracınızı bulunduğu yerden acilen kaldırınız.
Abla bu da 150.
Aksi takdirde yasal işlem yapılacaktır.
Abla kutuda var, vereyim mi olanı?
Karar vereceğim.
Apliklerin fiyatları ne kadar?
Bunların fiyatı 300 kristaller. Bunlar 250. Şu taraf 150 bu grup.
Bunlar 150. Bunlar
150 lira. Ayak başlık değiştiririm. Kendi imalatım.
sizin imalat değil mi?
Ha, kendi imalatım.
Oh, harikasınız.
Yoksa bu fiyatlara biraz zor.
Evet, evet. Şu led olan ne kadar?
Bunlar 1200 lira veriyor.
1200 lira pardon.
3 renk yanıyor onlar.
Evet.
Beyaz, gün ışığı ve sarı.
Harika.
550.
Artık bir de iletişimi megafonla deneyelim. Seç al 10 TL. Aa, şunu sen... Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Annem krizi gibi senin eve gidiyoruz.
İyi tamam, biz de çıkıyoruz.
Ne?
Biz de çıkıyoruz şimdi, eve geçeceğiz. Evde buluşuruz o zaman.
Tamam oldu.
Tamam, görüşürüz. Atlet 20 TL. Bak atlet 20 TL uygun değil mi? 20 liraya, vallahi 20 liraya bir şey kalmadı.
Tutku çamaşırları yine.
Tutku olsun, tutku mutku. <laughs> Çok tutkuluyum. <laughs> Çok aşırı kalabalık arkadaşlar. Vallahi bir yandan çantalara sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Şey montlar yani şöyle eğer gözüktüğü gibi iri ise çok çok güzel. Yani şu mesela siyah sağdan ikinci gibi kapşonu falan var.
Yeleği mi diyorsun?
He, yelek evet. Hani gibi hani bazen bazı ürün hani uzaktan güzel gözüküyor ya. Bir elliyorsun fos. Korseler 150, 100, 175, 70 TL, he, 70 TL kot pantolon. Şuradan yakınlaşayım. Burası zaten böyle kalabalık olduğu için demek ki uyguna veriyor. Tam kış terlikleri. Ak, değil mi?
Ne kadar bunlar?
Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenmeyi ve like atmayı unutmuyorsunuz. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza kalın. Sen iki tane el salla benim yerime de. <laughs> İki elimde dolu çünkü. <laughs> Görüşmek üzere.